Hoş geldiniz sevgili Başaklar. Hemen siz sevgili Başakları neler bekliyormuş Eylül ayında başlıyoruz bakalım. Tılsım üçlü ters, değnek beşli ters, acemi kartı ters ve kupa dokuzlu. Değnek dörtlü ters, tılsım sekizli ters, büyücü kartı, değnek ikili, değnek ası ters ve ay kartı ters şimdi. Sevgili Başaklar, öncelikle ay genelinde kas kemik hastalıklarına dikkat etmek gerekiyor. Böyle bir enerjisiz, güçsüz, yorgun gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Bununla ilgili işte eğer vücudunuzda her şey iyiyse belki bir vitamin takviyesi desteği almak, kaslarınızı, kemiklerinizi güçlendirmek gerekiyor olabilir. Belki bazılarınız içinse hani böyle gelişmiş bir nörolojik ya da kas kemikle alakalı bir hastalık varsa hani bir doktordan yardım almanız, destek almanız iyi olabilir. Biraz böyle ilk üç hafta, e, sıkıntılı veriyor açıkçası sağlık anlamında. E, bu bazılarınız için fizyolojik olmayabilir, psikolojik de olabilir. Çünkü psikolojik olarak biraz böyle ikinci hafta özellikle bazı sıkıntılar olabilir. İkinci ve üçüncü hafta. Ve bu dördüncü haftaya kadar da uzayabilir. Dikkat etmeniz gereken bir ay. Ee, peki kariyer ve maddi konulara gelecek olursam, kariyer ve maddi konularda ay başına alacaklarınızı alamayarak başlıyorsunuz. Bu ne demek? Pinti bir işverenle, pinti bir müşteriyle uğraşıyor olabilirsiniz. Veya bir kotanız vardır, satış kotası gibi. Hani hedeflerinizi tutturamıyor olabilirsiniz. Kendinizi birazcık böyle beceriksiz ya da cahil gibi hissetmek ya da yetersiz hissetmek yerine burada maalesef sizi başarısızlığa sürükleyen insanlar olduğunu, e, fark edeceksiniz. Özellikle düşüncelerinize de düşüncelerinize sizin değer veren kişilerden yerinde eleştiriler gelebilir. E, bu gelen eleştiriler sizin hoşunuza pek gitmeyecek. Sizi biraz kaygılandıracak, korkutacak, hatta risk almanızdan korkmanıza sebep olacak. Birazcık böyle işte, e, ilk hafta gerçekten de rekabet unsurunu ortadan kaldırmaya çalışacaksınız. Çünkü insanlarla çok fazla rekabet içerisindesiniz ve yeni olasılıklara kapı açmak istiyorsunuz. Ee, daha böyle dürüst olmayan rakiplerle karşılaşacağınız ve yenilebileceğinizi söylüyor. Özellikle ilk beş gün tehlikeli. Çünkü insanlar sanki sizin karşınıza dürüst çıkmıyorlar ya da sizinle rekabet ederken dürüst yollardan etmiyorlar. Bu durum sizi biraz böyle şaşkın bir ruh haline sürükleyebilir. Sizin aleyhinize bazı olaylar gelişebilir. Düşünmeden yapacağınız bir davranış hataya yol açabilir. Yanlış bir seçim yapabilirsiniz. Bir fırsatı kaçırabilirsiniz.
Ama ayın özellikle de ilk haftasının sonu yedi, sekiz, dokuz bir şeyler toparlanmaya başlıyor. Kariyerle ilgili bir dileğiniz varsa bunu gerçekleştirebileceğiniz bir sürece gireceksiniz. Daha rahat bir çalışma sistemi benimseyebilirsiniz. Oturarak çalışma, işte masa başı işler ya da daha memnun olacağınız, tatmin olacağınız, isteklerinizin yerine getirileceği bir iş ortamı, kariyer hayatı söz konusu. Burada size kariyerinizin sunduğu tüm güzelliklerin tadını çıkaracaksınız. Yemek, içmek, lüks yaşantı ya da kendinizce lüks addettiğiniz şeyleri başarmak olabilir bunlar. İkinci hafta özellikle de bir, e, gecikme söz konusu. Hatta burada çok çalıştığınız, çok emek verdiğiniz bir şeyin karşılığını alacaksınız ama bekliyorsunuz ve bir türlü gelmiyor. Sabırlı olmanız gerekiyor. Bu durumda birazcık zihinsel huzursuzluk, gerginlik ve endişe çalıştırabilirsiniz. İş hayatında bazılarınız kısa bir ara vermek durumunda, izin almak durumunda kalabilirsiniz. Hatta o süreçte beklediğiniz o maddi gelişme ya da o beklediğiniz gelişme her neyse elinize geçmediği için kısa yoldan para kazanmaya çalışabilirsiniz. Burada işte bir kurnazlık ya da entrika yaparak, kafayı kullanarak para kazanmaya çalışacaksınız. Ya da, e, hani uygun olmayan, ahlaki olmayan yollardan para kazanmaya çalışabilir bazılarınız. Buna dikkat edin. Çünkü burada bu konuda başarılı olabileceğiniz ama bu konunun sonradan sizin canınızı çok sıkabileceğini verdi. İkinci hafta, özellikle ikinci haftanın sonunda daha ilerlemeye başlayacaksınız kariyerinizde. Çünkü iletişim yeteneğiniz çok kuvvetli, çok güçlü organizasyonlarda bulunmaya başlayacaksınız. Daha etkin ve faal çalışmaya başlayacaksınız. Yani ikinci haftanın sonuna kadar biraz durgun bir süreç. Ama ikinci haftanın sonundan itibaren hani bir yöneticilik teklifi gelebilir bazılarınız için, bazılarınız için gerçekten terfiler söz konusu olacak. Bazılarınız için iş ortamında, kariyerinizde lider bir kişilik haline dönüşmeniz söz konusu. Üçüncü hafta buna bağlı olarak bazı iş görüşmeleri gerçekleştireceksiniz. Özellikle bir toplantı, baş başa toplantılar ama söz konusu. Ve burada kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Bir girişime başlayacaksınız. Ama burada siz her ne kadar iyi yoğunlaştım ya da deneyimliyim, bilgiliyim, cesaretliyim deseniz bile yanlış bir girişime başlamanız olası. Ya zaman olarak sizin için uygun zaman değil ya da siz enerji olarak uygun değilsiniz. Ya da belki hatalı bir başlangıç yapıyorsunuz. Mesela bir işe başlamak için belki elinize sertifika ya da bazı belgeler gerekiyor. Bunlar eksik. Ya da gerçekten hani verimsiz, kısır bir süreçte kuruyorsunuz işinizi. Lütfen dikkat edin. Yeni bir projeye, yeni bir işe başlamak için uygun zaman değil. Üçüncü haftanın sonu özellikle de başarısız olabileceğiniz bir süreç. Ee, enerjiniz de eksik. Planlarınız yıkıma uğrayabilir. Aşırı kendinize güvenin getireceği olumsuz durumlarla karşılaşabilirsiniz.
Üzücü gecikmeler yaşanabilir, işin açılması ertelenebilir ya da sizin bir yerlere gitmeniz gerekiyorsa bunlar ertelenebilir. Biraz böyle dördüncü hafta artık, e, neden her işinizin rast gitmediğini araştırıyorsunuz. Ve biraz böyle bir ihanet fark edecek bazılarınız kısa sürede. Yani çok yakınınızda birinden ihanet görüyor olabilirsiniz. Ama yine de bu ay sizin için aslında dördüncü haftada devam ediyor bu enerji. Yani risk alma diyor, bilinmeyenlere karşı dikkatli ol diyor, güvenli bölgeni terk etme diyor. Özellikle bu iş ortamınızda biraz kargaşa ve güvensizlik sürmeye devam edecek dördüncü hafta. Ve tehlikeli boyutlara ulaşmadan eğer sizin etrafınızda oyunlar oynanıyorsa bunların farkına vararak son anda o kötü duruma düşmemeyi sağlayacaksınız kendinize. Çünkü etrafınızda çok fazla oyunlarda dönüyor olabilir. Peki, eee, kariyer böyleydi. Sevgili Başaklara aşk hayatında neler var? Şimdi aşk hayatında bir, eee, kendini beğenmeme durumunuz söz konusu. Bu durumun sebebi birazcık böyle hani nasıl hareket edeceğimi bilmiyorum dediğiniz birisi var. Çünkü bu insanın size sanki davranışları çok pinti. Öyle söyleyeyim. Burada yoğun bir böyle balık enerjisi vermiş ama in-, bu kişi illa balık enerjisinde olmak zorunda değil. Sadece siz şaşkın bir haldesiniz bu kişinin karşısında çünkü ne yapsanız olmuyor sanki. Ve burada bazılarınız için bu üç yıllık bir evlilik olabilir, üç yıllık bir ilişki olabilir, çok uzun zamandır platonik olduğunuz birisi olabilir. Hani ilişki durumunuz ne olursa olsun sanki bu kişiyle ilgili hedeflerinizi bir türlü tutturamıyorsunuz ya. Hani platonikse hep platonikte kalıyor. İşte, e, nişanlıysanız hep aynı döngüde kalıyor, sevgiliyseniz hep aynı şekilde kalıyor, evliyseniz bir türlü belki istemenize rağmen işte bazı maddi hedefleriniz var, çocuk gibi hedefleriniz var. Hani her şey kısıtlı kalıyor. Ve siz burada diyorsunuz ki artık ben beceriksizim ya da cahilim herhalde. Hani kendi kendinizi yetersiz görmeye başlıyorsunuz. Burada diyor ki karşı tarafın aslında risk almaktan korkan bir yapısı ve pinti bir yapısı var. Yani sorun, e, sadece sizin o beceriksizim, cahilim falan demenizle bitmiyor. Ee, bir de çok büyük bir rekabet unsuru var ve rekabet ettiğiniz kişiler belki de işte karşı tarafın ailesi, çevresi, arkadaşları veya başka partnerler, hani potansiyel, possible partnerler. Bunlar hep, e, hani sizin gibi dürüst davranmıyorlar. Bir şeyleri manipüle ediyorlar. Hatta böyle, e, sizin elinize geçmesi gereken şeylerin size verilmemesini sağlıyor olabilirler. Yani belki de aklınızdaki kişiyi etkileyen dış faktörler var ve siz bunlara yeniliyorsunuz. İlk hafta biraz bunu fark edip bir şaşkınlığa düşebilirsiniz. Ya ben kendimi beceriksiz zannediyordum. Ee, hani hep aleyhime olaylar oluyor. Nedenini anlayamıyordum. Meğersem işte onun beğendiği başkaları varmış.
Ya da, e, meğersem işte, e, onun ailesinde onun, e, hani lafımızı dinle dediği ve başkalarını dinlediği durumlar varmış. Hani sizin anlayamadığınız, şaşkın olacağınız ve bu kişiyle ilgili fırsatları kaçıracağınız ya da düşünmeden yanlış bir şeyler yapacağınız bir süreç var. Ama ilk haftanın sonunda bir şeyler düzelecek ya da ilk haftanın sizin de siz me-, ilk haftanın sonunda siz memnunsunuz. Öyle bir durum da olabilir. Hani ilk haftanın sonunda siz diyorsunuz ki oh ben böyle rahatım. Hani yalnız da olsanız sanki yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda, güveniniz tam. Çünkü sizin için sanki önemli olan şey hayatta güven ve istikrar. Yani bunu bozmak istemiyorsunuz. Gerekirse yalnız kalırım ama bu ağız tadım, keyfim, hani aman Ali Rıza Bey ağzımızın tadı kaçmasın durumu bozulmasın diyorsunuz. Ee, bu şöyle bir durum da olabilir ama bu insanla ilgili bir dileğiniz varsa bu dilekle ilgili bir gerçekleşme olacak. Yani eğer ki işte bir yemeğe çıkalım ya da bir gelişme olsun, bir haberleşelim ya da küssek barışalım gibi dilekleriniz varsa ilk haftanın sonunda bu dilekler gerçekleşiyor. İkinci hafta ama hala bir şeyler tam düzelmiş değil. Sabırlı olmanız ve beklemeniz gerekiyor. Yani bazı gecikmeler var. Hala bir şeyler ertelemeye alınıyor. Ee, ve beklediğiniz o huzur, mutluluk, zenginlik, ahenk tam dolu dolu değil. Bu da sizde bir huzursuzluk ve endişeye sebep oluyor. Ve bir taraftan hani bu durumu nasıl kazanca çeviririm ya da bu insanı tam olarak nasıl kazanırım diye düşünmeye başlıyorsunuz. Ve burada maalesef bazılarınız olumsuz bir şeylere yönelebilirsiniz. Olumsuz bir şeylerden kastım biraz böyle hani kendinize bu insanı çekmek için işte yapacağınız enerji çalışmaları olabilir. Çünkü burada hani enerjiniz de çok kuvvetli sizin. Ya da iletişimle bu insanı etkileyip kendinize çekmeye çalışacaksınız ama ben burada biraz şunu da görüyorum. Hani bu iletişim sanki kurnazlık yaparak yaptığınız bir iletişim. Mesela partnerinizse bu kişi uzun zamandır onu manipüle etmeye çalışacaksınız. Birilerine karşı belki doldurmaya çalışacaksınız. Ya da partneriniz değilse ve platonikseniz belki ona sahte hesaptan girip bazı açıklamalar yapacaksınız. Kendi isminizi kullanmayacaksınız. Ama bu durum sahneyi olumlu etkilemeye başlayacak. Yani sizin bu zeka kullanmanız, kurnazlık yapmanız ve oyun çevirmeniz, entrika çevirmeniz sizin bu insanı bir şekilde etkilemeyi başarmanızı sağlıyor. Ve kendi tarafınıza çekiyorsunuz bu kişiyi. Tamamen girişkenlik, iletişim ya da yaptığınız o enerji çalışması ile. Öyle söyleyeyim. Ama burada bu sadece İkinci haftanın sonu ve üçüncü hafta, yani kısa sürecek, çok uzun sürmeyecek. Hatta üçüncü haftanın başında bir görüşmeniz olabilir, bazı kararlar alabilirsiniz ilişkiyle ilgili, bir yol haritası çizebilirsiniz. Çok kısa ama bakın şöyle söyleyeyim, bir hafta sürüyor sürmüyor, üçüncü haftanın sonunda tekrar bir bozuşma gerçekleşiyor. Çünkü arada yeterli o etkileşim ya da o tutku enerjisi yok ya da yanlış başlangıçlar yapılmış. Yani attığınız adım en başta yanlışmış. Hani size kısa süreli bir kazanç getirecek evet ama sonrasında belki bu insan diyecek ki niye bana sahte hesaptan yazdın? Ya da niye beni doldurdun? Ya da niye bana şunu şunu söyledin, böyle böyle davrandın? Ve burada şunu fark edeceksiniz. Hani ikiniz arasında belki de sizin de bunu fark etmeniz gerekiyor. O beklediğiniz tutku yok ya da bir enerji eksikliği var. Hani geleceğe sizi götürecek kadar yüksek bir enerji yok ikiniz arasında. Ya da bir gecikmeler olması şart. Mesela işte evlenecekseniz, nişanlanacaksanız vesaire, hani sanki burada bazı gecikmeler olacak. Partner bunu size söyleyecek yani hani ben sana zaman vermiştim, şöyle şöyle demiştim biliyorsun. Hani çok bir şey fark etmeyecek ve gene o zamanı beklememiz gerekecek diyecek belki size. Ve burada özellikle son hafta şunu söylemek istiyorum. Bazı oyunların farkına varıyorsunuz. Çünkü burada hani güvenli bulduğunuz bir kişi bu kişi ve o güvenli alanı terk etmeyi reddediyorsunuz. Hani bu kendinizi bu ilişkinin içerisinde ne olursa olsun uzun zamandır olduğunuz için güvende hissetme durumunuz var. Ve risk almaktan korkuyorsunuz. Yeni bir şeylere başlamaktan korkuyorsunuz. Ama burada da işte kıskançlık ve terk edilme korkusu içinde kalabilirsiniz dördüncü hafta. Çünkü bu ilişkinin içerisinde bir kargaşa durumu ve güvensizlik var aslında temelde. Ama sizin sadece alıştığınız bir düzen olduğu için bu ilişkide kalmayı tercih ediyorsunuz. E, ve burada sanki bazı oyunlar da dönüyor. Yani bu kişinin etrafında veya bu kişinin de dahil olduğu oyunlar dönüyor. Ama siz güvenli alan olarak gördüğünüz için ihanetleri fark etseniz bile, hatta belki bu kişi belki başkalarıyla da görüşüyor vesaire dediğim gibi, bu durumları fark etseniz bile o güvenli alanın içinden çıkmayı reddedeceksiniz. Ay genelinde o yüzden biraz böyle yalnızlık enerjisi çıktı ve sevilme ihtiyacınız çok aktif olacak. O yüzden bir merak içerisinde de olabilirsiniz bazılarınız. Hani beni tekrar sever mi, sevecek mi ya da başkaları da beni sever mi gibi bir araştırmalar içerisine girebilirsiniz. Ee, ama diyor ki aklınızdaki kişi, bak çok zamandır, e, çok fazla benim üzerime denemeler yapıyorsun. Artık biraz zamana bırak diyor. Bakın bu kadar olur. Yani açılımda anlattıklarımı bu kişi size söyle, söyledi. Kısaca dedi ki aklınızdaki kişi, bak diyor benim üzerimde çok zorluyorsun. Biraz diyor zamana bırakalım. Ve burada da diyor ki e, merak ediyorum bensiz de mutlu musun ya da bensiz de mutlu olacak mısın?
Burada da kıskançlık çıktı. Senin yaşam stilin, yaratıcılığın ve dönüşümsel düşüncelerin etrafını lehine etkiliyor. Ve, e, başka insanlar seni kıskanmaya başlıyorlar ama bu senin başarını garantiliyor. Sen olduğun gibi kal diyor. Yani sizin duruşunuz, düşünce yapınız etrafınızın sizi kıskanmasına sebep oluyor. Ama siz kendinizi değiştirmeyin, olduğunuz gibi kalın dedi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.